Çifte Gaming kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre.
Ben de Mert. Çifte Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de Mert. Açıkla Emre olayı.
Ee, iki tane ekrandan izleyeceksiniz. Bir benden bir de Mert'ten arkadaşlar.
E, Emre yani bu kanalda ortak.
Evet arkadaşlar, e, daha çok böyle Agar videolar gelmesini, gelmesini istiyorsanız videoya like atıp yorum atarsanız seviniriz.
Ortağım. Bunu sağlayabilirsiniz. Ya şimdi e, şimdi biz Bandicam'den çekiyoruz videoları. Sesler çok az geliyor. O yüzden böyle bir şey yaptık.
Onları da yakında halledeceğiz arkadaşlar. Biliyorsanız altı yaparsanız çok iyi.
Çözümünü bulduğumuz zaman. <gasps> Abi.
Neredesin?
Öldüm. iki yüz puan. Sen neredesin asıl?
dört yüz puanın şu an sol üstteyim.
Aa, ben en sağ üstteyim. Geliyorum, bekle.
Sol aşağı doğru iniyorum.
Çifte Gaming.
Adam var bir tane.
Sol aşağı mı? Bir de Daja var. Daja beni kovalıyor. <coughs> Ay. Dün, dün akşam ben bir Skyblock videosu atmıştım. Onda çok sesim az çıkmış. Ama attım yine. Çünkü ilk kanal kuruldu işte. Ben de videoyu attım. Ne eksik mi kalsaydı? Neredesin? Sol aşağıdaydı değil mi?
Yok, sol üstteyim şu an kanka. Arada bekliyorum.
Aa, ben sol aşağı gidiyorum.
Ben geleyim mi sol aşağı?
Bekle, ben sol yukarı gidiyorum. Abi burada dev var, dev.
Kırmızı mı?
Eee Nikoji falan var.
Ben soluna geliyorum. Ben önde.
Dur şimdi. Burada şey var.
Şu adamı sıkışırsak çok.
Çifte Gaming.
Evet. Arkadaşlar biz önceden bayağı bir Agar oynuyorduk.
Atla, atla. Salak, ona mı demiştim ben?
Önceden bayağı bir Agar oynuyorduk.
Bışk.
Biraz alışıklığımız var. Of.
Of diyorum. Ozan abi gibi Batu abi.
Gel.
Bekle bekle.
Gel gel gel. Patlatıyorum. Patladım.
Kim var?
Kimse şu an yakınlarında yok. Çok iyi gidiyoruz.
Getir parçalarını.
Durdum şu an.
Ya durma, boş ver. Bış. Bış. Aha yukarıda A F K adam.
Of, tokatlama, tokatlama gel.
A F K adam. A F K, A F K.
Aferin sana.
Kanka. Hop yedim. Arkanda adam var.
Bitti. Kanka çık şurada patlayayım hemen.
Patlayacak mı kanka?
Lan lan.
Abi lan büyümeyeyim. Dur. Bekle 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 bekle. Adamlar dondu. Fittir bunlar da. Fittir yazık. Aa. Vuy. İza. Poker.
Ha, yanıyorum.
Bışk. Adam yeşilin içine saklanmış. Sanki patlayınca oraya gireceğim. Onu yiyemeyeceğim.
O da var. Çok iyi gidiyoruz şu an.
Yedim.
Arkadaşlar beş dakika falan çekeriz. Öldüğümüzde kapatırız videoyu.
Ne beş dakikası lan. Yani burada öldüğümüzde kapatırız. Çünkü bizim kursumuz var. Kursa yetişmemiz lazım. Kanka at. Kanka atla. Yanda adam var. Oraya yanda yanda kanka.
Oha kanka çok.
Kanka vur bana.
Bekle şunu atlayayım.
Patlayayım mı şurada?
Yeşile, şu yukarıdaki yeşile patla.
Çık.
Lan!
Nerede ki iş? Çık oradan.
Şu sağdaki sağdaki.
Çık.
Tamam yiyemeyeceksin kaç.
Vaa, kim yiyemez?
Sen yiyemezsin.
Sen yedin. Kim var?
Kimse şu an vallahi solum sağda büyük adamlar var. Biz üste çıkalım. Gel.
Dış sana vermek duş. Kaç buradan ruj.
Oradan ya yeseydin.
Kaç. Lan.
Evet arkadaşlar bayağı bir hemen büyüdük. Dördüncü olduk.
<laughs> Gel.
Gidiyoruz şu an. Arkadaşlar kanalımıza abone olsanız çok seviniriz.
Aa!
Lan oğlum ne yapıyorsun ya?
Atla atla atla.
Uf, kanka çok büyük var ileride. Bir dakika şunları yeriz.
Atla hayır iler.
Adam besle.
Gel gel.
Besle. Kanka gel orada. Gel böyle. Kanka yukarıda adamlar var.
Geliyor. Kanka kanka.
Yukarıda onu yersek çok iyi olur.
Atla atla oraya atla atla.
Hayır hayır hayır. Tamam.
W.
Bir daha atlıyorum ve sana veriyorum.
Gel. Abi şu an sesim çok merak ettim ha.
Aynen. Dur lan ne yapıyorsun?
Vıjt.
Çık çık çık. Kanka şuraya atladım.
Ay altıncısın.
Aynen aynen. Bayağı bir iyi gidiyor.
Kanka gel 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 gel. Buraya gel.
Patlayacağım patlayacağım orada.
Patla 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 patla.
Abi oraya gitmeyelim, oraya gitmeyelim. Orada büyükler var, D K'lar var abi.
Kaçmak ister misin?
Canım.
Emre sen biraz yüksek sesle konuşsana kanka, ben yüksek sesle konuşayım biraz.
Aa kanka böyle iyi mi?
Kanka hiç bilmiyorum şu an.
İnşallah öyle.
Kanka vuş.
Neyse. Aşağıda büyük var. Aşağıda yapmaya çalış.
Kanka çabuk. Vaa.
Gel öyle gel.
Geliyorum. Atla şuna. Bekle D K. Atla.
Ah lan sen başka bir insansın gel. Kanka bekle D K'lar geliyor.
D K gelme.
Geliyor şu an.
Bunu öldüğümüzde kapatacağız videoyu.
<laughs> Aynen arkadaşlar bayağı da uzun olmaya başlamış, zaten beş dakika olmuş. Kanka gel gel gel.
Gel gel sen gel. Morta. Hay adam ataklı. Adam var. O ananı satayım.
Kaç kaç atlamasın kaç.
Ne kadar gerizekalıyım.
Adama space attın değil mi?
Parça parça.
Aa kaç abi oradan. Patlat şu adamı. Patlat şu adamı yiyin.
Oğlum keşke W makrom olsa.
Lan hayır hayır ya. Ne yaptın sen?
Aa! Aa!
Kanka D K'lar geliyor.
Dur oradan beleş adamı yedim. Gelmiyor. Kanka.
Hayır hayır atlama.
Kanka. Basel.
Dur kanka çık.
Kanka istersen atla seni besleyeyim.
Yok yok.
Kanka o zaman gel bana gel bana gel ben bunu yiyeceğim.
Gel abi.
Bam. Bışk.
Atla kanka şurada. Oo.
İstersen sana duş veririm ben sana duş. Kanka iç, gel durdum.
Oğlum dur ya. Çok güzel. Space at bir kere.
Şunu bırak. Kanka sağdan gel, sağdan gel. Sağa geç. Abi neden W atamıyorum? Çünkü E'ye basıyorum. Kanka gel, şu aşağıda şeyler var, D K'lar var.
Gel gel şurada da adamlar.
Var gel.
Ha, sağda da adamlar var.
Gel.
Yarım saat fitle cebelleştim la.
Allah belanı vermesin.
Kim vardı?
Kanka şu aşağıda bir tane adam var, kaç hemen.
Atla.
Hayır lan. Şu yeşile kanka space at falan kaybetmişiz baya. Oğlum iki tane değil ya.
Kanka gel gel gel.
T V T var aşağıda. Abi onlara gitmeyeceğim.
Hadi.
Onları iyi oynuyorlar.
Kanka atla.
Kanka gel şurada, şurada gel, şuraya gel.
Bari video bir on dakika olsun, kapatak.
Hı.
Hop.
Devamı da arkadaşlar gelir like atarsanız. Çok isterseniz yine çekeriz.
Kanka patlıyor.
Patla.
Patla. Allahu Ekber.
Gel şunları yiyelim gel. Gel şu alttakini yiyelim.
Abi oyunum kastı. Gel gel.
Gel kanka gel gel gel. Gel. Abi yok buraya.
Gel gel gel.
Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Hop. Aldım. Kanka ooo aşağıda büyük var kanka. Aşağıda büyük var. Gitme oraya, gitme. Sola kaç böyle yavaş yavaş. Şu yukarıda patla kanka.
Duy. Bekle.
Cip cip. Cip cip.
Çık oradan.
Gel.
Cip.
Dur abi, dur abi. Abi ne yapıyorsun?
Gideceksin mi ona?
Araya gideyim, gideyim yavaş yavaş sonra atlarız. Kanka sen de şu parçanı patlat orada, patlatabiliyorsan.
Patlamıyor.
Hı. Şimdi bu adam burada sıkışacak ya.
Atla.
Hayır. Atlayayım mı?
Dur bakayım.
Aldım. Kanka çık oradan. Gel buraya, buraya gel, buraya gel.
Kanka. Tamam tamam.
Şimdi aşağı kaç, aşağı kaç. Çok iyi gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ee, daha çok gelmesini istiyorsanız like atarak sağda sağlayabilirsiniz.
Like like. <laughs> Diyormuşum. Kanka gel gel gel. Vur bana. Vuy. Kanka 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 öleceğiz. Gel aşağı.
Dur lan.
Kanka vururum ben sana.
Dur hadi. Uy. Sen öldün.
Öldüm.
Kanka çabuk gel.
Ne, hadi gel bir videonun daha sonuna gerek.
Tamam o zaman. Ee, kanka o zaman beni bir izlemede bul. Sağ üstte getir mouse'unu.
Bekle, bekle. Content, spectate. Şimdi neredesin?
Sağ üstte getir.
Sağ üstte mi? Gidiyorum.
Q'ya bas bir kere.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Kranlık değiliz. Ha, çifte gaming gördüm.
Şimdi arkadaşlar izleyin ve görün.
Hadi.
Atlayacağım.
Patla. W, W, W.
Hadi ye bakayım. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Like.
Videoya like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz ve bye.
Bay bay.